İyi günler arkadaşlar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapması çok kolay, tadı olay kaşık turşusu yapıyoruz. Elinizde hangi sebzeler varsa, neyle yapmak istiyorsanız onunla yapabilirsiniz. Ben bu malzemeleri kullanacağım. Haydi hep beraber turşumuzu yapmaya başlayalım. Önce biberlerden başlayalım. Biberlerin şöyle saplarını koparıp salata yapar gibi bakın şöyle doğrayalım. Kırmızı biberleri de aynı böyle yemeklik doğrar gibi doğrayacağım. Biberlerin yeşilini doğradık. Sırada kırmızılar var. Onların hepsini doğruyoruz. Sırada yeşil domatesimiz var. Yeşil domatesimizi ikiye ayıralım ve şu kötü yerini çıkartıp şöyle doğrayalım. İstediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Bakın, ister tavla zarı, ister canınız nasıl istiyorsa öyle. Sırada diğer domatesimiz var. Başını kesiyorum. İkiye bölüp onu da yine bakın böyle doğruyorum. Doğradığımız sebzelerimizi şöyle çukur bir kabın içine alalım. Tamam. Şimdi de kornişonları, salatalıkları yine böyle minik minik ya da halka halka istediğimiz gibi doğrayalım. Kabuğunu soymaya gerek yok. Güzelce de yıkadık. Bütün salatalıkları ya da istediğiniz kadarını sizler doğrayın, ben de doğrayayım. Salatalıkları doğrarken şöyle iç kısmını alıyorum ben. Sizler de alın ve öyle doğrayın. Salatalıkları ekle, ekliyoruz. İçinde kornişon, acur var. Onları da ekledik.
En son bakın kereviz sapı, dereotu ve maydanozumuz var. Yeşilliklerimizi de doğruyoruz. Yeşilliklerimizi de ekliyoruz. Şöyle bakın onları da koyalım. beş altı diş sarımsağımızı, dört küp limonumuzu, bir yemek kaşığı kaya tuzumuzu, sirkemizi ekliyoruz. Bakın şöyle kaşığın ucuyla da şeker koydum. Hepsini birden karıştırıyoruz. Dediğim gibi yapması hem çok kolay hem de çok bereketli. Bakın ne kadar oldu. Hep bütün malzemeyi de kullanmadım. Güzelce karıştıralım böyle. Alt üst edelim. Salatamızı güzelce karıştırdık. Artık doldurmaya başlayabiliriz. Bakın çok bereketli, dediğim gibi iki kavanozdan sanki fazla çıkacak gibi. Hiç su koymadığımız halde suyu da bol bol oluyor ve kaşık kaşık yediriyor. Bu öbürünü de doldurayım ben. Kavanozlara mutlaka yeni kapak kullanın arkadaşlar. Kullandığım malzemeden iki tane altı yüz altmış cc, bir tane dört yüz yirmi beş cc'lik kavanoz doldurdum. Bir hafta sonra yemeğe hazır. Videomuz, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.